Her zaman videonun sonunda söylüyorum ama bu sefer başta söyleyeyim. Yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın, çok sağ olun, var olun. Bugün A1 seviyede bir Türkçeden İngilizceye çeviri çalışması yapacağız. Bunlar genellikle ofis konuşmaları, ofis diyalogları. Çok başlangıç seviyede, yani ben A1 seviyede birisini anlatıyormuş gibi anlatacağım. Dolayısıyla eğer sizin seviyeniz biraz daha ileri ise tabii bu video sizin için daha basit kalacak. İzlemeyebilirsiniz. Bu arada grup çalışmalarımız devam ediyor. Bu oldukça keyifli gidiyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Bir ay önce başladık. Şu anda artık ikinci aya geçtik ve şu ana kadar daha bırakan bir arkadaş olmadı. Oldukça keyifli ve verimli gidiyor. Zaman zaman arkadaşlarla konuşuyorum zaten, yani ders dışında çalışmalar nasıl gidiyor diye. Konuştuğum bütün arkadaşlar oldukça memnun olduğunu söylüyor. Evet, şimdi yazımıza geçelim. Raporu bitirdin mi? Did you finish the report? Evet, dün bitirdim. Yes, I finished it yesterday. Harika, bana gönderebilir misin? Great, can you send it to me? Elbette, şimdi gönderiyorum. Of course, I'm sending it now. Merhaba, bu görevde bana yardımcı olabilir misin? Buradaki görev, task. Hello, can you help me with this task? Burada niye with kelimesini kullandık diye aklınıza takılabilir. Bu biraz zamanla oturacak bir şey. Yani bunu tam bir açıklaması gerçekten zor. Ama zamanla bu tip şeyleri hissediyorsunuz. Yani bu da tabii hissetmek nasıl oluyor? Okuma ve dinleme yaparak oluyor. Yani siz dolayısıyla düzenli olarak okuma ve dinleme yapmanız lazım. Ondan sonra bu kendiliğinden gelişiyor, kendiliğinden oluyor. Aynı mesela 2-3 yaşındaki bir çocuğun kendi dilini öğrenmesi gibi zamanla hangi kelimeyi nerede kullanmanız gerektiğini hissediyorsunuz. Elbette, neye ihtiyacın var? Of course, what do you need? Bu kısmı anlamadım. I didn't understand this part. Sana göstereyim. Şimdi buradaki yim ifadesini let me ile verebiliriz. Mesela sana yardım edeyim. Let me help you. Seninle geleyim, yani izin ver seninle geleyim. Let me come with you. Veya mesela bu kitabı sana okuyayım. Let me read it for you. Let me show you. Yardımın için teşekkürler. Thanks for your help. Sorun değil. No problems. Affedersiniz, sizinle bir dakika görüşebilir miyim? Şimdi İngilizce'de çeviri yaparken veya İngilizce hani kafanızda tercüme yapmayın, İngilizce düşünün, Türkçe düşünmeyin gibi böyle abuk subuk laflar konuşuluyor ya. Bunlar tamamen boş laflar bu arada. Şimdi İngilizce'de konuşurken, bir şeyi ifade ederken o şeyi İngilizce'de nasıl ifade ediyoruz? O önemli. Yani bu zaten zaman içerisinde kendiliğinden bir alışkanlık gelişiyor. Mesela Türkçe'de bir dakika diye bir ifade var. Mesela işte bir dakika bekler misin? Bir dakika sonra geliyorum falan gibi. İngilizce'de bir dakika, yani one minute demiyoruz da mesela one moment diyebiliriz veya just a moment diyebiliriz veya just a second diyebiliriz. Dolayısıyla excuse me, can I speak to you for a moment diyebiliriz. Veya burada speak yerine talk da diyebiliriz. Excuse me, can I talk to you for a moment? Proje hakkında bir sorum var. I have a question about the project.
Elbette, sorunuz nedir? Of course, what is your question? Son teslim tarihi ne zaman? What is the deadline? Son teslim tarihi önümüzdeki cuma. The deadline is next Friday. Teşekkür ederim. O zamana kadar bitireceğim. Thank you. I will finish it by then. Buradaki then o zaman demek oluyor. Burada by yani o zamana kadar veya until de diyebiliriz. Bana yardımcı olabilir misiniz? Can you help me? Evet, size nasıl yardımcı olabilirim? Yes, how can I help you? Bu ürün hakkında bilgi arıyorum. I'm looking for information about this product. Buradaki look for aramak. Elbette bu broşürde bilgi bulabilirsiniz. Of course, you can find information in this brochure. Veya isterseniz size e-mail gönderebilirim. Şimdi burada S var. Yani buradaki S'yi gördüğümüz zaman isterseniz burada şarta bağlı bir durum var. Yani gramer olarak bunu nasıl vereceğiz? If ile verebiliriz. Mesela diyelim ki hava güzel olursa dışarı çıkacağım. If the weather is good, I will go out. İşte buradaki if sa yani güzel olursa. Eğer beğenmediysen değiştirebilirim. If you don't like it, I can change it. If you don't like it yani eğer beğenmediysen. Şimdi şu cümlemize gelelim. Veya isterseniz size e-mail gönderebilirim. Or if you want, I can send you email. Başka sorularım olursa sizinle iletişime geçebilir miyim? If I have more questions, can I contact you? Veya can I contact you başa da gelebilir. Can I contact you if I have more questions? Evet, beni arayabilir veya e-posta gönderebilirsiniz. Yes, you can call me or you can send me emails. Merhaba, ben ABC şirketinden Ahmet. Hello, I am Ahmet from ABC Company. Siparişim hakkında bir sorun var. I have a question about my order. Tabii, sorunuz nedir? Of course, what is your question? Siparişim henüz elime ulaşmadı. Şimdi burada sipariş henüz elime ulaşmadı. Türkçe'de böyle bir cümle kuruyoruz ama İngilizce'de mantık biraz daha farklı. Mesela böyle bir cümleyi sipariş henüz elime ulaşmadı şeklinde demeyiz. Daha yaygın olarak ben henüz siparişi almadım deriz. Yani o zaman ne diyebiliriz? I didn't receive my order yet diyebiliriz. Veya hani present perfect tense eğer size zor gelmezse I haven't received my order yet. Şimdi aslında gramer olarak şu aşağıdaki cümle daha doğru ama eğer bu yapı size kompleks gelirse yani zor gelirse hiç problem değil. Bunu da seçebilirsiniz. Yani neticede karşıdaki ne demek istediğinizi anlar. Bunu duyduğuma üzüldüm. I'm sorry to hear that. Bu biraz idiomatik bir ifade. Yani mesela bunu duyduğuma üzüldüm veya işte bunu duyduğuma sevindim derken de ne diyeceğiz? I'm happy to hear that.
Sizin için kontrol edeyim. Yine let me ifadesini kullanacağız. Let me check it for you. Siparişiniz yarın elinize ulaşacak. You will get your order tomorrow. Bu arada şu yukarıdaki cümleye dönecek olursak burada da yine receive kullanabiliriz veya get kullanabiliriz. Burada da aynı şekilde receive veya get kullanabiliriz. Harika. Yardımınız için teşekkürler. Great. Thank you for your help. Evet, sorularınız olursa yorumlarda sorabilirsiniz veya benimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.